Hepinize merhaba. İki kayıt yapıyoruz.
Merhaba.
Rezvanil ve vlogumuzun
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
ikinci bölümünü çekiyoruz. Bunun kış versiyonu da gelecek. Bugün nereye gidiyoruz Rezvanil? Bize anlatır mısın biraz?
Bugün Anadolu Kavağı'na gidiyoruz. Mükemmel bir video olacak. Takipte kalın.
Bugün Kavak'a gidiyoruz arkadaşlar. Vapura bindik. Öyle Kavak'a gidiyoruz. Eleman burada takılıyor. Çok mutlu değil.
Etrafında dostu kalmamış. Çok net.
Kaldırdık onu. Saat 9 falan şu an. Herkes uyuyor. Biz mal gibi denize gidiyoruz. Neyse. Güzel, keyifli bir video olacak. Devamında görüşürüz. Arkadaşlar bunlar maç konuşuyor. Geldik sayılır.
Perşembe maç.
Şimdi vapurdayız. Hala vapurdayız. Geldik sayılır. Şimdi bir alışveriş yapacağız minik.
Zannetmiyorum.
Ondan sonra yavaştan ortama geçeceğiz. Yani güzel bir yere benziyor. Birazcık ıssız. Ufuk bizi getirdi. İnşallah bir sıkıntı olmaz.
Sikmeseler bari.
Ufuk'a çok güvenmiyoruz açıkçası. Neyse videoda devamında görüşürüz. Şişmiş. Şimdi alışverişimizi yaptık. Bir ton şey aldık.
Şey.
Domates, ekmek, tutun falan filan her şeyi aldık. Şimdi artık bir ton yürüyeceğiz.
Şuraya. Oğlum.
Fener'in teknik direktörünün önünden geçiyoruz.
Hani odun lan o? Odun işte. Bu mu odun oğlum?
Bunlar da Fenerli ya, takıyor onları. Bu burada mı oturuyor eleman? Kötü lan bu, zengin.
Gösterme videoda.
Zengin değil mi bu?
Kanka 3-4 tane ev var.
Vay anasını. Neyse. Alışveriş yaptık, şimdi bayağı yürüyeceğiz. Ondan sonra devam ediyorum. Evi de göstereyim.
Kanka gösterme.
<laughs> Arkadaşlar şimdi geldik. Her şeyimizi buraya kurduk. Domatesimizi, A101'den bir şeyler falan aldık.
Bırak lan saçını.
Şimdi güneşin çıkmasını bekliyoruz. Güneş çıksın. Ondan sonra gireceğiz. Ortam bayağı iyi aslında.
Bayağı iyi arkadaşlar.
Yanında çocuk parkı var. Ortam güzel. Çok sessiz sakin bir yer ama tek sıkıntısı güneş yok. Birazcık üşüyebiliriz. Bakacağız artık bir şekil. Altı üstü sabahın 9'unda geldik arkadaşlar bunlar.
4 saat uykuyla duruyoruz ha.
Neyse. Öyle. Gireceğiz ama oğlum. Bak çocuk. Neyse. Girince işte şey yapacağız.
Giren giriyormuş.
Devam edeceğiz videoya. Arkadaşlar yer bu şekilde bakın. Şöyle bir yerdeyiz. Gireceğimiz yerde şu şekilde. Şuradan merdiven falan var. Şuradan atlayabiliyoruz. Ufuk bir girdi, denedik. Boy falan filan oluyor mu bir denedik. Şu kısım böyle uzayan bir tahta var şuraya kadar. Oradan atlayabiliyoruz. Yani denedik, şu an gayet iyi, bir sıkıntısı da yok. Altında da bak şuradan da şöyle göstereceğim. Altında da bakın şurada küçük bir tahta var, görüyor musunuz? Onu da garanti olsunlar diye onu böyle dik tutması için koymuşlar. Gayet iyi bir sistemi var. Deri atlayacağımız yerde zaten iyi. Bu lavuk full oturuyor, bunu anlamadım ben. Ufuk girdi denedi. Bu diyor ki bir kere gireceğim. Bu videoda Yiğit'i linçlemenizi istiyorum arkadaşlar.
Yiğit ceza.
<laughs> Bu videoda da Yiğit ceza istiyorum.
Nice.
<laughs> Bu ne yapıyor abi? <laughs> Uçak mı indiriyor bu kardeşimiz?
Merhaba.
Ah. <laughs>
<laughs>
Neyse.
Dur dur. Aa, kas yaptım ben yeni videodan sonra.
Girelim artık denize. Vücutta gelişme var mı Ufuk'un, Tosun'un? Neyse girelim artık. Deniz zaten şu şekilde. Bayağı anlattım onları zaten. Çok da şey yapmaya gerek yok.
Tane telefon çantası yapıyor muyuz?
Giriyoruz şimdi. <laughs> Ya oğlum bak. Şu arkadan bir kocaman nefes kesilecek.
Dur dur. Şöyle.
Hey be.
Hadi hadi giriyoruz artık, yeter. Arkadaşlar şimdi biraz yüzdük. <laughs>
Yine.
Biraz yüzdük falan filan, takıldık işte.
Niye kardeşlik varken?
Şimdi üstümü falan filan giydim. Biraz tıkındık gene. Yarım ekmek kaldı, onu yedik. Yorulduk bu arada. Deniz çok iyi. Şuradaki tahta çok bizi şey yaptı ama iyiyiz yani.
Şuradaki tahta deyip göstermeme.
Gösterdim onu videoda.
Ha.
İyi de senin selam göndereceğin biri var mı?
Yalnızız biz.
Arkadaşları var, çevresi var. Benim kimsem yok, tamam mı? Benim kimsem yok.
Yalnız kurt. Neyse.
Aman.
Öyle. Şu an takılıyoruz. Aslında su geçirmez telefon olsa suda da çekerim de geçirdiği için yapamıyoruz.
Ne olacak ya, bir dene kal.
Neyse. Bu videoya kaç... Oğlum geçen video çok iyi tuttu. Bu video kaç like?
1000 like.
Ananın gözü.
Tövbe estağfirullah.
150 like.
13. Totem totem.
Ben 15 like bekliyorum arkadaşlar. Neyse. Az takılak.
13.
15 like. Arkadaşlar şimdi minik bir anımız var.
Atayım onu.
Onu hemen size bir bahsedeyim. Biz zaten genel olarak LoL kanalıyız biliyorsunuz. O ne lan? Şimdi biz geçen Yiğido'yla oynuyorduk. Yayın açtık Twitch'te. Railway Link 7 bu arada, bilginiz olsun. 9 maç gibi win streak attık. Sabah işte öğlen 2'de başladık. Akşam 8'e 9'a kadar oynadık. Son <laughs> maça ne yiyorsun oğlum sen arkada? Son maça attığımızda ban yedik.
Gene bir şey.
Ban sebebimiz de hesap satın alma. Hani şimdi bizim YouTube videosunda var ya Abdulkadir Efe. O hesap ban yedi. Onunla video gelmeyecek daha. Şimdi Yiğido anlatsın olayı, ne oldu?
Şimdi beyler, biz Kado'yla güzelce hesapları yükseltiyorduk.
Evet sendeyiz.
Farklı bir nedenlerden <laughs> dolayı. Neyse.
Neden yok.
9 win 0 lose'luk işte. Adamlar bizim hesabı işte report falan ediyor. Riot'ta inceliyor. Bizi hile sanıp şey banlıyorlar ama farklı nedenden 30 level'da adamlar hesabı botla kasmış. Satın aldığı adam.
Aynen. 30'a kadar botla kasıldı yani.
Ondan şöyle bir hemen maça girdik. Şöyle bir yazı geldi bize.
Bak gözüküyor mu net?
Bilmiyorum.
Yani.
Oğlum videoya koyarsın oğlum.
Ha. Ya ne koyacak oğlum adam üşenecek.
Ya koymam, boşver. <laughs> Ya şey yazıyor, perma ban.
Ha, permaban'ın işte şey diyor.
Öyle bir şey yani. <laughs> İngilizce.
Perma ban.
Senin hesabın işte 3. derece şey kullandığı için işte parti yazılımlar kullandığı için banlandı diyor İngilizce falan.
Aynen.
Biz bir şok olduk.
Biz buruh olduk. Bir an ne oluyor falan dedik.
Çünkü %100 win rate 10'da 10 yapmışız.
Bayağı iyi gidiyorduk yani.
Ya plat 1 falandı, elmas yapıp farklı kişilere devredecektik. <laughs> Aktarım yapacaktık ama nasip olmadı.
Aktarma yapacaktık ama olmadı. Yani üzüldük bayağı. O gün çok oynamıştık. Bir de iyi win streak attık. Olmayınca bir kötü geldi bize. Yani çok da sarmıştı o gün. Moral bozdu bir tık.
Aynen. Mental bozuldu.
Neyse onu da anlatalım dedik işte.
O da çıktı.
Ama ya bu video düzenleme olaylarına yakından gireceğim zaten gene. Bir yaz arası verdik. Şimdi gene
Ben girerim. Sabitti.
Şimdi senin yükseliyor serisi o zaman finito.
ya yeni başlıyoruz bu sefer.
O zaman farklı hesap.
Benim hesabı vereyim. Gold benim hesabı vereyim.
Aynen.
Gold 4.
Esnek başlayalım bu sefer. Nasıl fikir?
Akşam o zaman esnek.
Üçlü yükseliyoruz falan. Farklı bir seri yapalım. Yorumdan insan alabiliriz.
Olabilir. Aslında güzel ha, mantıklı.
Değil mi? Her videoya yorumdan.
Değil mi?
Yorumlardan esnek esnek izleyici.
Fake hesap açıp kendimizi alıyoruz videoyu.
Sarabilir aslında.
Ya aga, bu videoya da yorum bekliyorum. Yorumlardan şey yapacağım. Çekilişe çok yorum geldi. Buna da gelir inşallah.
Çekiliş ne oldu?
Çekiliş açıklanmadı. Açıklanacak o.
Hocam çekiliş.
Hala açıklanacak hocam.
Hocam çekiliş.
Bazı sıkıntılardan dolayı açıklanamadı o.
Nasıl sıkıntılarımız var?
<laughs> Sıkıntılar.
Sıkıntımız var. 1 liramız eksik arkadaşlar.
Neyse onu açıklayacağız arkadaşlar onu yakında yani. Neyse şimdi biz biraz takılalım sonra şey yaparız. Onu da anlatalım dedik öyle. Şu kamerayla haftaya çekim yapmayı düşünüyoruz bu arada. Şu şekil bir şey.
Fakirlerin dostu kamera.
Netler mi ki bunu ya?
Beyler bir şey söyleyeceğim.
Dur, netleyecek.
Marsupilami'de piranalar vardı biliyor musunuz?
<laughs>
Onlardan ben çok korkuyordum.
Ya neyse böyle bir şey böyle. <laughs> Pirana. Bir de şu şekil bir şey.
Kanka markadan geldi.
GoPro tarzı. Ben normalde GoPro almayı düşündüm. Pahalı geldi, alamadım. Oğlum çok pahalı.
Aga be.
<laughs> 10 bin lira kamera mı olur?
Ne 10 bin oğlum?
10 bin lira en az.
Daha fazla.
En az 10 bin. Ben en düşüne baktım. Almayı düşündüm böyle su altı çekimi falan diye. Alamadım.
Cebinde para mı var lan köpek?
O
Ah be abi.
Alamadık be abi.
<laughs> yüzden şey yapamadım.
O yüzden bir 20 like.
O yüzden alamadık. Neyse. Şimdi yakında bilgisayar falan düşünüyorum. Yakında dedim 2 ay sonra falan. O zaman YouTube'a da daha çok odaklanırım. O şekil yapmayı düşünüyoruz bir şeyler. Bakacağız artık nasıl. Yayın mı YouTube mu hala arasındayım ya. İkisi birden olur mu onu düşünüyorum.
Olur olur.
Düzenli olur mu ki aga?
Kanka yayında video çekersin.
Ha, kayıt olarak. Yeni bilgisayar alınca akar zaten.
Ha onu diyorum işte.
Şey yaparız. Neyse planlar var.
SD kartı niye okumuyor ya?
Bir ton plan var. Abi göstereyim size bak geçiyor. Geçmiş arkadan.
Abi hayran.
Neyse bayağı plan var ama işlev yok. Biz bu ara bayağı YouTube'da saldık.
Kanka bizim hep plan var.
YouTube'a da dönmeyi düşünüyoruz. Bakalım. Ben BİM'de çalışıyorum.
Hafıza kartı düşün.
Zamanım çok olmuyor o yüzden. Acımdan öldüm ya.
Neyse. Benim iyi ama. Eğlenceli yani.
Aha açıldı.
Aha.
Tamam ben de biliyorum eski kartı.
Ya kanka ne yapıyorsun ya?
Kanka.
<laughs> Ya Kado ya. <laughs>
<laughs> Komik pörtlemedim ama.
Ya niye patlattın kanka ya?
Ya kanka fotoğrafçıya gideceğim ben daha ya.
Ya Kadir'in suçu, ben ne yapayım, patlattı oraya geldi. <laughs> Niye patlatıyorsun oğlum ya?
Olmadı arkadaşlar. Yeni kamera. 1000 like'da.
Olmadı mı?
Ya açılır da. Evde bakacağım ya. Işık geliyor.
Bakayım. Ben tamir ederim ben.
Tamam.
Neyse bu video tutar mı lan? Düşünsene bu video 100 izleniyor öyle. Ananı satayım. İlk video tutmuş, bu video tutmuyor.
En az 10 izlenecek de o belli. Benim takipçiler var.
Vergisiz muhabbetler var.
Ülke kuruyoruz.
Vergisiz telefon.
28 derece oldu ama.
Herkesi telefon iPhone harici gelirse alır mısınız?
Ben iPhone almak
Geldi zaten.
Hayır gelmedi de.
istemiyorum.
Liste belli, liste açıklandı oğlum.
Kabine daha şey onaylamadı ki.
Liste gelmiş kanka.
Ama hangi telefonlar şimdi vergisiz alındı oğlum?
Gelmemiş.
Redmi var, Vestel Venus var.
Tamam.
Samsung var.
Yok
Türkiye'de üretilen ve Türkiye'de montajlanan diyor.
Kanka o kabineye sunulacaklar. Daha
Redmi iyi lan bence. Yani en mantıklısı Redmi.
onaylanmadı ki kabinede.
Şimdi 10 binlik bir Redmi'yi de alabiliyor mu vergisiz?
Şey yapmışlar.
Yani kaç iki?
Kanka iki tane seçenek yapmışlar. Bir Türkiye'de üretilen, bir de işte bütün her şey olanlar da daha işte karar verilmemiş.
Bence Türkiye olur o ya. Bilmiyorum. Bir Türkiye olursa ben Redmi falan alırım diye düşünüyorum.
Ben almam ya herhalde kanka.
Tamam senin var telefonun oğlum. Benimki yeri yok. 5 GB yerim kaldı.
<laughs> Ah be abi.
<laughs> Haklı abi. Neyse. Ben düşünüyorum Redmi iyidir ya bence.
Ya ben bilgisayar toplamak olabiliyorsa aslında bilgisayar toplarım ya ama biraz baş olur gibi.
Ben vallahi bir dahaki ayın sonuna bakalım bir şekilde yapacağım. Düşünüyorum planlar var da param yok.
Planlarım var sadece.
<laughs> Plan var ama para yok.
Çok güzel kameraydı da. Su kaçırdı bu biliyor musun? O kırıktı işte, çatlaktı. Tuzlu su girdi. Çalışıyor ama bir yerden sonra kesiyor.
Bunlar daha iyi bu arada video için falan. Bunlar çok kaliteli oluyor. Dün zaten çekti Ufuk ama <laughs> hayır, kasıyor.
Kalitesiz.
Kasmasa çok iyi. Ama bunlar çok iyi ya bilmiyorum. Hem küçücük böyle. Çantayı da almamış bu sığır sanırım.
Neyse videoyu bitirelim, biz bunun gönlünü alırız ya.
Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar.